Anayasa değişikliğinin Cumhuriyetin ve demokrasinin geleceği yönüyle neler getireceği, neler götüreceği dikkatlice ve hassas bir şekilde toplumsal uzlaşmayla değerlendirilmelidir. Bu toplumsal uzlaşma sağlanmadan yapılacak anayasa değişikliği hiçbir zaman toplumun malı olamaz.
Yüksek Yargı'nın başkanları hükümetin hazırladığı anayasa değişiklik paketine ilişkin görüşlerini, eleştirilerini tek tek açıkladı. Bugüne kadar sessizliğini koruyan tek bir isim vardı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya. Ve bugün yüz yetmiş Cumhuriyet Savcısının katıldığı bir törende konuştu Başsavcı Yalçınkaya. Getirilmek istenen düzenlemelerle yargıya siyasetin egemen olacağı endişesini dile getirdi.
Tarafsız bir Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ve Anayasa Mahkemesi oluşturulması için ilk gözetilmesi gereken konu yargıyı iktidarların müdahalesinden uzaklaştıracak, siyasi müdahalenin olmamasını sağlayacak kurallar getirilmesidir. Bu sistemi, bu standardı getirecek iktidarlar ve bağlı bulunduğu siyasi partiler halkımız nezdinde en yüksek düzeyde takdir edileceklerdir.
Tıpkı Yargıtay Başkanı Hasan Gerçeker gibi Başsavcı Yalçınkaya da bağımsız yargı vurgusu yaptı. Yalçınkaya, yargı bağımsız olmadığında iktidarın etkisi önce yargıya sonra millete yansıyacaktır uyarısında bulundu.
Bağımsız olmadan tarafsız olmak mümkün değildir. Bağımsız yargı demokrasinin ve milletimizin en önemli güvencelerinden biridir. Siyasi etkiyi önlemenin tek çaresi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçilmesi usulünde getirilecek kuralların siyasi çıkar amaçlanmadan düzenlenmesindedir.
Hükümetin hazırladığı anayasa değişiklik paketinde parti kapatma davası açılması Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yetkisinden alınarak meclisin iznine bağlanıyor. Başsavcı Yalçınkaya'nın düzenleme konusunda ne diyeceği merakla bekleniyordu. Başsavcı bir hatırlatma yaparak başladı söze.
İç hukukumuzda alınan bir ilke vardır, uygulanan bir ilke vardır. Savcılar kamu davasını açmakla yükümlüdürler. Esas olan budur. Ceza Muhakemesi Kanunumuzda bunu belirtmektedir.
Başsavcı Yalçınkaya parti kapatma bir kişinin iki dudağı arasında diyen Başbakan Erdoğan'a açık açık yanıt verdi.
Türkiye'deki tüm savcılar davalarını kendileri bizzat açarlar. Bu nedenle bir dava açılmasının bir kişinin iki dudağı arasında olması sözü yerinde değildir. Esas olan dava açmaktır. Bu dava sonucunda mahkeme zaten Ceza Muhakemesi Kanunumuzun ilgili maddesi gereğince davayı denetleyecektir. Açılıp açılmaması gerektiğine karar verecektir.
Yalçınkaya, Başbakan Erdoğan'ın hakim ve savcılara yönelik siyaset yapıyorsunuz eleştirisini de yanıtladı.
Hakim ve savcıların e, siyaset yaptığı savuna gelince, hakim ve savcılar her yasanın çıkarılmasında bu şekilde müdahale etme durumuna düşmezler. Ancak bu yasalar hakim ve savcıların kendi hakları ve yetkileriyle ilgili bulunmakla konuşulması, tartışılması gereken konular olduğundan siyasi bir tartışmaya girmemektedir.
Başsavcı H S Y K ve Anayasa Mahkemesi'ne üye seçimindeki düzenlemelerin getireceği olumsuzluklara da işaret etti.
Anayasa Mahkemesi ve Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na siyasetin egemen olduğu kişilerin getirilmesini kolaylaştıran, bu kurumların siyasallaşmasını sağlayan bir düzenleme olacaktır. Adayların demokratik olmayan bir tarzda seçilmesi, niteliklerini değil siyasi görüşlerini ortaya çıkaracaktır. Bu düzenleme ile birlikte siyasi iradenin temsilcisi olan Adalet Bakanı ve Müsteşarının kurulda bırakılması, yargının hükümetlerin bir aracı durumuna getirilmesi imkanını doğuran demokrasiyi, demokratik yaşamı, sonuçta demokratik toplum düzenini bozacak niteliktedir.
Avrupa standartları göz önüne alındığında mahkemeler ve H S Y K'nın daha ileriye götürülmesi gerektiğine vurgu yapan Başsavcı Yalçınkaya, yargı ile ilgili düzenlemeler yapılırken Venedik Komisyonu'ndan görüş alınmadığına dikkat çekti.
Türkiye, Avrupa Konseyi'nin kurucu üyeleri arasındadır ve Avrupa Birliği müktesebatını kabul etmiştir. Buna rağmen Venedik Komisyonu'ndan hiçbir görüş alınmadan anayasa değişikliğine gidilmesi de soru işaretleri yaratmaktadır.
Anayasa değişikliği paketi ve yapılan tartışmalar üzerine görüşlerini açıklayan Yalçınkaya soru almadı. Gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı.
Abi, abi. Başvuru vardı. Ee, yurt dışından yardım aldığına ilişkin belgeler yirmi ay evvel size teslim edilmişti. C H P hakkında bir işlem başlattınız mı efendim?